Ee, bu aralar ben pek televizyon seyredemiyorum. Var mı seyredebilen böyle ilginç bir şeyler hani?
Var. Belgesel kanalında yıldızların konumuyla ilgili bir program vardı.
Bir de bir program vardı.
Bir de ne vardı abi?
Ne vardı?
Böyle bir grup ateşli genç kendilerini kapılara zincirlemişler. çok, izledim.
Hmm, çok ilginç.
Evet, ilginç.
Aman ne komik.
Nasıl pişkin ama arkadaşlar. Sen git var mısın Arif'le böyle televizyonlarda el ele pozlar ver, gülücükler dağıt, bize bir haber bile verme. Bravo.
Hadi be. Ya biz eylem yapıyorduk arkadaşlar. Eylem. Hem size ne ya? Size ne? Ben istediğimin elini tutar, istediğim yere bağlarım kendim ya. Size mi soracağım? Vallahi bak.
Sen Melekçik önce şuraya bak.
üç yüz on üç, hemen buraya gel. Demek okuldan kaçıp kendinizi fabrika kapılarına kilitliyorsunuz. Bu disiplinsizliğiniz affedilemez. üç yüz on üç ve iki yüz altı. Sizi disiplin kuruluna vereceğim. Oradan alacağınız ceza sizi adam edecektir. Eğer adam olmazsanız farklı yollar bulacağımdan emin olabilirsiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Ee, Emin Bey, müdür odasında size telefon var.
Tekrar görüşürüz sevgili yavrularım.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Müdür odasında bana gelen telefona gidiyorum Afet Hanım.
Öyle bir telefon yok efendim. Ben çocukların önünde tartışmayalım diye öyle söyledim. Sizin benim çocuklarıma böyle davranma hakkınız yok.
Birincisi onlar sizin çocuklarınız değil. İkincisi bu okulun öğrencileri ders çalışmak yerine kendilerini kapılara bağlıyorlar. Ki bu da disiplinsizliktir.
Tamam, yani eylemlerini onaylıyorum demiyorum ama bu gençler kendileri için, çevreleri için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Bu devletin gücüne karşı saygısızlıktır.
Onlar genç. Yani kendilerini en güçlü hissettikleri yaştalar. Eğer siz şimdi onları disiplin kuruluna verirseniz çevreye karşı sorumluluktan soğutursunuz.
Onların tek bir sorumluluğu var, o da ders çalışmak.
Ay bir şeyi o kadar merak ediyorum ki.
Neyi efendim?
Efendim siz hiç genç olmadınız mı? Hiç sizin kanınız kaynamadı mı? Siz hiç aşık olmadınız mı?
Bu boş şeylere ayıracak zamanım yok benim. İyi günler.
Ellerini ver, eteğini aç, al beni koynuna, sar. Kuşları kondur eteğine de bir kaba bir aş yar. Ellerini ver, eteğini aç, al beni koynuna, yar. Kuşları kondur eteğine de bir kaba bir aç yar.
Kız Arife, kalk şu pencereyi aç da içeri hava girsin de nasıl giriyor görelim. <laughs>
Sedat, bozuluyorum ama ha.
Kız Arife.
Senin bacaklar da sütun gibiymiş hani. <laughs> Seray Sever'de selülit var, sende yok lan. Öpeyim mi?
Ya beyler bakın iddia falan her şey güzel, canım feda ama tamam bu konuyu kapatın çünkü çömezler var, tamam yeter.
Sen bunu çömezlerle el ele tutuşup fabrika kapılarına kendini kilitlemeden önce düşünecektin Arifeciğim.
Aynen. Hayatını öpeyim.
Aynen. Takdir bravo.
Arkadaşlar, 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 Cemal Hoca Celi, Cemal Hoca Celi, oy! Arif etek giymiş, Arif etek giymiş.
Tombul bacak bu oğlum.
Sütun lan bu.
Uğursuz bacak lan bu.
Merhaba uşaklar. Ne bakıyorsunuz da? Oturun. Ha, bugün sizlerle sözlü yapacağız uşaklar. Dolu dolu konuşacağız, hep beraber öğreneceğiz Karadeniz'imizin atmalarını.
E, hocam bir konuşabilir miyim? Hiç müzik dersinde sözlü olur mu Allah sen? Bir kere müzik dersi sözlü bir ders değil.
Boş konuşma, dolu konuş. Otur bakayım, eşek sıpası, otur. Evet uşaklar, sözlüğe kim kalkmak ister? Arif, tahtaya kalk bakayım uşağım, sözlü yapacağım.
Ya hocam ben bugün oturarak sözlü olsam.
Kalk diyorum da, hadi.
Ya hocam vallahi ben oturursam bugün hakikaten kendimi o kadar çok musiki işine hissedeceğim ki anlatamam size yani lütfen.
Kalk da.
Böyle bir saygısızlık görmedim. Ben böyle bir saygısızlık görmedim.
Kalk Kalk ya.
Kalksana ya Allah Allah. Oo.
Ee güzelim, bu akşam kaçta çıkıyorsun güzel surat?
Numaramı biliyorsun, ara beni boya beni. Makas alayım mı tatlım?
Bu ne uşağım? Ne oldu sen uşağım? Delikanlıya de giyer mi de?
Hocam biz arkadaşlarla bir iddiaya girmiştik de.
Kim kazandı?
Hocam ben kazanmış gibi duruyor muyum ya? Etek benim ayağımda.
O zaman bize ha böyle güzel bir horon oyna da eşraf delikanlı görsün. Hazır mıyız uşaklar? Hazırız. Ha ha ha! Oyna oyna! Ha uşaklar! Ha ha ha! Aferin ha ha ha!
Bak. Ödevin konusu Atatürk devrimi ve inkılapların genel yorumu. Ali ne yazmış? Atatürk devrimi ve inkılaplarını fevkalade başarılı buluyorum. Savarona çıkartma gemisiyle on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıktığından beri hiç durmamıştır, savaşmıştır. Yakın arkadaşları İsmet Paşa ve Ahmet Necdet Paşa ona yardım etmiştir. Ha, bu çocuklar beni hakikaten öldürecek Bahar.
Sizin sınav kağıtlarınız nasıl Emin Bey?
Şu ana kadar en düşük not yetmiş efendim. Ona da yazısı kötü olduğu için yetmiş verdim. Yoksa bu öğrenci de soruların tümüne doğru cevap vermiş.
Hangi sınıfın sınav kağıtları onlar?
on bir B. Öğrencinin adı Ali. Ha, bu çocukların kopil dedikleri.
E, o halde on bir B genel olarak başarılı diyebiliriz herhalde.
Daha ziyade kendimi başarılı addediyorum efendim.
O neden o?
Çünkü öğrenciler sayemde disiplinli oldu. Öğrenci öğretmen ilişkisinde ideal ölçü budur. Öyle öğrenciyle arkadaşlık filan. Bunlar saçma şeyler. Öğrenciler adamın tepesine çıkar.
Hay ağzını öpeyim senin Emin Bey. <laughs> Yani deyim manasında. Yani bu Türkçe öyle bir...
Hepinize iyi dersler arkadaşlar.
Size de.
Kusura bakmayın Afet Hanım ama ben bu Emin Bey'in eğitimcilik anlayışını hiç doğru bulmuyorum. Herhalde ona bir ders vermenin zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?
Aslında bizim ders almamız lazım galiba Bahar. Doğruya doğru. Bu çocuklar hiçbir zaman benim dersimde, benim sınavlarımda bu kadar başarılı olmadı. Benim derslerimi hiç bu kadar dikkatli, sessiz dinlemediler. Ben galiba artık bu işi beceremiyorum. Emekli olma zamanı geldi galiba.
Şş, beyler siz gidin takılın, yarın görüşürüz, tamam mı?
Ee, bilardoya gelmiyor musun abi?
İki pike çekerdik bu oğlum. Ya doğru söylüyorsun Kopilim de bugün önemli işlerim var, onları halletmem lazım. Hem dört kişisiniz zaten, eşli oynarsınız. Bu arada Tulip abiye selam. Ha. Arif'im dikkat et, etek açılmasın bilardo oynarken.
<laughs> Ne yapalım be koçis, biz de eteklilerle oynarız artık.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi.
Hadi.